Her şey temiz mi? Evet. Harika. Şimdi sadece bu düğmeye basmak isteyenin gelmesini beklememiz gerekiyor. Ve bir aday da var. Acele et, saklanıyoruz.
Acaba doğru sınıfa mı geldim? Bu düğme de ne? Basacağım ve öğreneceğim. Hiçbir şey olmuyor. Oh hayır! Bir kova mavi boya. Ve bunu kim düşündü? Onlara göstereceğim. Berbat!
Kızma Tom, bu sadece bir şaka.
Hayır! Alın bakalım.
Ay neredeyiz biz? Kutu içinde.
Kesinlikle challenge'a hoş geldiniz sevgili hanımlar.
Düğmeye basmam gerekecek. Sarı olsun.
Mükemmel seçim Suzy. Bir mısır dolusu kova. Şuna bak ve bunların hepsi senin. Tadını çıkar.
Peki neden bu kadarına ihtiyacım var? Ayrıca mısıra ihtiyacım yok.
Başka seçeneğin yok Suzy. Sabırlı olmalısın. Kovayı da al. Bu bir bonus.
Peki neden buna ihtiyacım var? Tamam, belki işe yarar. Aa, şu küçük tanelere bakın. Bu şekilde doyamam. Ay, dişlerimi bile kırabilirim. Bu berbat bir şey. Ay.
Ops, dikkatli ol Suzy ama sen ki dikkatli olma. Düğmeye basabilirsin.
Tamam, orada ne var? Lezzetli bir şey mi?
Ne kadar da lezzetli. Acı poyora noodle'ı. Hazırlan ki sıcak olacak.
Vay canına. Bekliyorum.
Al bakalım. Bir sürü var.
Evet, kırmızı. Çok sevdim. Bunu denemek istiyorum. Şimdi. Evet, nefis bir şey. Bana attığın her şeyi yemek istiyorum. Nefis. Duramıyorum. Aa, çok acıymış, yanıyorum. Vay canına. İşte kovam da işe yaradı. Hadi Kate, benim tarafa yan. Evet. Evet, şimdi bir sürü patlamış mısırım var.
Forget it.
Of, sanırım hepsi bu kadar. Of, kovada bir delik var. Ve bu her şey düştü. Asıl sorun bu değil. Suzy, saçın yanıyor. Kabus. En sevdiğim saçlarım. Pekala, yangın ortadan kalktı. Yani şimdi patlamış mısırımı yemenin zamanı geldi. Ah, çok lezzetli ve çıtır çıtır. Harika. Şimdi onu yemeye hazırım.
Çok iyi. Memnun olduğunuza sevindim.
Tamam, bu sefer kırmızıya basacağım. Bakalım.
Ve kaybetmedin. Ekranda kola var. İşte elimde kocaman bir şişe var. Tadını çıkar Kate.
Ay! Bu hızla ıslanacağım. Sorun değil, bu bir kola, harika. Daha önce hiç bu kadar lezzetli olmamıştım. Teşekkürler.
Sen bas şimdi.
Ben de o zaman maviye basarım. Lezzetli yiyecekleri bekleyeceğim.
Ve onlar zaten sana acele ediyorlar. Donatlar geliyor. Bende sadece bir tane var. Ama nasıl bir tane? Parmaklarını yersin.
Ellerim olmadan yersem onları yemek zorunda kalmam. Ve işte böyle bu donat çok lezzetli. Bu düğmeye bastığım için çok mutluyum. Suzy, benimle paylaşabilir misin? Hayır, asla. Bu benim donatım. Of ya, ben de bir şeyler istiyorum. Aynı anda birkaç tuşa basacağım. Hadi palyaço, elinde ne var?
Çok şanslısın Kate. Tabloda süper combo. Ancak her şey o kadar kolay değil. Donatın senin için pişirilmem gerekiyor. Sütü ve unu bir tencerede karıştırıyorum. İşte böyle. Hadi. Şimdi yumurta. Acaba bir tane yeterli olur mu? Tamam, işe yarayacak. Şimdi malzemeleri bir karıştırıcıyla karıştırmamız gerekiyor. İşte bu. Şimdi hazır. İşte senin donatın Kate. Hazır galiba. Kabul et.
Bu hiç de donata benzemiyor. Pişirmeyi unuttun. Palyaço, bu sadece hamur.
Her neyse, şimdi tarifte Nutella var. Umarım onu daha çok seversin.
Korkunç. Hayır, o kadar hızlı değil.
Duramayız. Sonuçta donatın hala renkli süslerle süslenmesi gerekiyor.
Vay canına, işte bu başka bir konu. Hoşuma gitti.
Şimdi tam da bir donat gibisin. Harika.
Güzelmiş. O zaman ben de onun kadar lezzetliyim. Evet, lezzetli. Nutella harika bir şey. Parmaklarını yersin. Şimdi hangi düğmeye bassam? Belki yeşil olsun.
Mükemmel seçim ve sen tutkal alıyorsun. Evet Suzy, biraz sabırlı olmalısın. Ama bu manzara çok acımasız olacak. Görürsün. Başlıyoruz.
Ah, ne kadar tutkal var. Çok iğrenç. Yardım edin. Suzy, neyin içindesin? Bu iğrenç şey de ne?
Nasıl peki?
Yapış yapış oldum. Ellerimi kafamdan koparamıyorum. Aha, olamaz. Kaşlarım. Ne yaptım ben?
Ağlama böyle Suzy, kaşlarsız da iyi görünüyorsun. Hayır, yerinde kalmaları daha iyi. Sense Kate, düğmeye bassana. Hangisini seçmeliyim biliyorum, kırmızı. Orada ne var?
Tebrikler Kate. Burada lezzetli bir karpuz var. Çok şanslısın. Şimdi kafanı sakla. Güvenliğin için kaskım var. Giy şunu Kate. Tam isabet. Şimdi karpuzun sırası.
Ay, kafama bir şey çarptı. Vay canına, bu bir karpuz. Ve onu parçalamak zorunda kalmayacağım çünkü zaten parçalara ayrıldı. Çok sıvı ve lezzetli, nefis.
Hey, sonuncuyla dikkatli olmanızı rica ediyorum. Aa, şimdi de kabuklar.
Nefis. Karpuzlara bayılırım. Kate, dikkatli ol. Daha neler? Al sana, al bakalım. Oh, hayır. Kate yanlışlıkla düğmeye bastı. Peki şimdi yukarıdan ne düşecek?
Evet Suzy, seni bekleyen gizemli bir şey var. Gerçekten bunun ne olduğunu kendim de bilmiyorum. Muhtemelen bu açılmamış bir kutuda yatıyor. Kendin halledeceksin. Yakala.
Vay be, ne gizemli bir kutu. Tak tak. Birisi var mı? Vay canına, bu bir anahtar.
Ay, neden herkes beni vuruyor?
Bu da artık özgür olabileceğim anlamına geliyor. Evet, işe yaradı. Seni de dışarı çıkaracağım Kate, çünkü biz arkadaşız. Yaşasın, şimdi hemen buradan kaçalım. Bazen üstünüze biraz çikolata ya da bir şişe kola düşmesini çok istersiniz. Ve bu bizim meydan okumamızda mümkün. Hahanom'da yakında görüşürüz.
Really?